Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir arazi gezimizden böyle güzel bitkilerle karşılaştık. Bunlar salepler arkadaşlar. Yabani orkideler. Latincesi Anacamptis pyramidalis. Sivri salep diye geçiyor. Şöyle çiçekleri safran şeklinde. Evet. Boyu yaklaşık olarak yani bir 50 santim var. Şöyle öbek öbek burada kendiliğinden çıkmışlar. Şu ileride de var. Evet, yani ülkemiz saleplerle dolu. Tabii bunlar koruma altındaki bitkiler. Bunlara sahip çıkmamız gerekiyor.